Hı hı.
Bunun nasıl olduğu üzerinde çok fazla bir takım şeyler var, araştırmalar var, şeyler var. En son düşündüğümüz şey bu yani işte e, belirli kalıplar içerisinde düşündüğü için insan ve o kalıplar e, çeşitli şeylerde de kendilerini tekrarladığı için onun bizde uyandırmış olduğu bir izlenim.
Hı hı. Hı hı. Bir de e, şey aklıma geldi. Hmm, rüyadan uyanırken mesela bir ses duyma. Biz buna hipnopompik, hipnagojik gibi halüsinasyonlar.
Hipnopompik halüsinasyon. Hipnopompik, hipnagojik.
Mesela birisi beni uyandırdı, mesela seslendi gibi e, böyle şeylerden yakınıyor insanlar çoğu zaman.
Evet. Yani dediğim gibi rüyanın devam etmesine bağlı olan, rüyanın aslında henüz bitmemiş olduğu için uyaranları devam etmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Ama siz uyanmışsınızdır çoktan.
Hı hı.
Dolayısıyla da o henüz devam etmekte olan rüyayı algılarsınız.
Hı hı.
Tabii bu genellikle şeyde mesela aynı birdenbire görmeye devam edemezsiniz. Çünkü gör, göz, gör, görme fonksiyonu, görme e, siniri, yani gözün e, optik, optik sinir ve optik sinirin bağlı olduğu yollar çok güçlü olan yollardır. Merkez sinir sisteminin en sağlam yerleri.
Hı hı.
Merkez sinir sisteminin en sağlam yerleri olduğu için çabuk uyanık duruma geçer.
Hı.
Onun için e, onu, ona e, şey herhangi bir e, nasıl diyeyim, e, onu kandırmak pek kolay değil.
Hı hı.
Ama e, işitme daha uzakta olan bir olay. İşitme onun için daha geç olabilir.
Hı hı.
Koku mesela çok çok alınan bir halüsinasyondur.
Hı hı.
Çok normal insanlar bile koku halüsinasyonunu yaşarlar.
Hı hı.
Yani bir şey kokuyormuş gibi gelir insana.
Hı hı.
Çünkü onun apayrı bir lobu var.
Hı hı.